Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Beni ilk defa izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şubat ayı güncel taktikler ayı olacak yine. Bu ay taktikler dört tane güncelleme üst üste gelince maalesef biraz sapma yaşadı. Gene güzel ama, e, nasıl diyeyim, turnuvalarda, ekip savaşlarında kullanamayacağımız taktikler haline geldi. O yüzden Şubat ayı taktiklerini kaçırmamak için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada Ee, yani normal kullandığımız taktiklerde neler yapıyoruz görüyorsunuz. Ocak ayında kullandığım tüm güncel taktiklerle burada ilerliyorum. Beraber bakabiliriz, sıkıntı yok. Şöyle açarsa, evet maalesef O S M'de böyle bir saçmalığı var arkadaşlar. Geldik buraya. Evet görüyorsunuz burada. Yani normal ligleri uçuracak zaten taktikler var. Ee, yüz altı gol attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle taktiğin içeriğine geldiğimizde siz de görün. altmış bir yetmiş üç altmış bir güncel Ocak ayı güncel taktiğimiz devam ediyor. Gördüğünüz şekilde dört üç üç A. Burada, e, şampiyonluğu büyük ihtimalle bırakmayacağız zaten. Yani dediğim gibi normal ligleri uçuracak taktikler arkadaşlar. Bunlar görüyorsunuz seksen sekiz. Bir mağlubiyetim var. yüz üç gol attık burada da. Buradaki taktiğimize gelince yine şöyle görüyorsunuz botlara bol gol atma taktiğimizi görüyorsunuz. Bot denk gelince affed-, affetmiyoruz arkadaşlar. Şöyle sonuçlara da gidelim. beş sıfır, hani şeyleri görün diye botları kaç tane atıyorum diye yedi sıfır görüyorsunuz. beş sıfır. Burada maalesef şu Beşiktaş bana kamp attığı için yenmişti. dokuz sıfır gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani taktiğimiz gayet güzel. Şıkır şıkır ilerliyor. Burada da yüzde doksan dokuz zaten şampiyonuz. Yani dediğim gibi taktiklerim ligler için çok güzel. Ama bu, e, ekip savaşları ve normal tu-, büyük turnuvalarda biraz sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Yani bunu da atlatırız Allah'a şükür. Sorun değil ama birazcık can sıkacak gibi, inşallah daha da güzel olur diye umut ediyorum. Şurada Kante'yi iyice geliştireyim. Bu Kante'ye çünkü burada ihtiyacım var. Arkadaşlar burada Chelsea kariyerimizde gördüğünüz gibi on üç saat var. İlk maçlarımız oynanacak. Şöyle geldik. Lig, ma-, e, benim sağ olsun kanalımın takipçilerinin çoğu gelmiş buraya. Teşekkür ederim. İlginiz alakanız için ama ben kariyer için açmıştım. Ee, güzel kapışmalı lig olacak. İnşallah kamp atarak, e, bu kariyeri mahvetmezsiniz arkadaşlar. Gördük, yenmek var, yenilmek var, hiç sorun değil ama kamp olayına inşallah girmezsiniz diye umut ediyorum. Şimdi biz burada <clears throat> kariyerimize başlarken bakalım kimleri aldık. Lautaro Martinez aldık arkadaşlar. seksen sekize geldi o da güç olarak. Görüyorsunuz Lukaku satılacak. Timo Werner satılacak. Çünkü e, Timo Werner Martinez kadar verim sağlamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ansu Fati geldi. Onu da aldık. Kaçırmadık arkadaşlar. Orta saha olarak da şu an takımı bir ekleme yapmadım. Gayet güzel orta saha var. Hatta burada gidecek olanlar var. Defans olarak arkadaşlar görüyorsunuz. E, neydi? Pau Torres, Militao seksen dokuz gayet güzel. Delight. Bunlar hepsi listeden alındı arkadaşlar. Ee, başka şurada Donnarumma'yı zaten hatırlarsınız, kariyer başlangıcında hemen kullanmıştık. Burada e, al satlarda gördüğünüz gibi kırk altı milyonda paramız var. Hatta listeye bakabiliriz. Güzel oyuncu düştüyse şöyle değerlendirebilecek genç oyuncular varsa, yani bakın görüyorsunuz. Yukarıdan aşağı girdim. Burada e, Osimhen'in bize oynadığı oyunu görüyorsunuz. otuz üç, otuz dört, otuz yedi, otuz üç, pardon otuz yedi, yirmi yedi, otuz üç ters söyledim. Farkındaysanız yaşlı oyuncuların sürekli geldiği ve sizi O S M'de coins harcamanızı sağlayacak kaşifi itiyor arkadaşlar. Ama ben kaşifsiz şekilde devam edeceğim. Sadece e, Fatih ile Pedri'yi atmıştım ama e, Umut kardeşimiz benden önce davranıp Pedri'yi almış. Keşke hemen getirseydim. Görüyorsunuz bu da Pedri al, Pedro, yani Pedri biliyorsunuz açılım zaten ha burada da ismi Pedri diye geçiyor. Mbappe'yi almış kardeşimiz, takımını kitlemiş ama ha burada defansları satılacak. Bilmiyorum nasıl bir taktikle karşıma çıkacak. dört iki üç birde bırakmış, daha taktiği işlememiş. Burada güçlenenlere bakacak olursak kariyerde arkadaşlar şöyle geldik. Ee, en üstte biz varız. kırk altı milyonda paramız var. Gayet ideal. İşte burada Batist diye bir tane arkadaş gelmiş. O bu yaşlıcı. Manchester'ı yaşlılar kadrosu yapmaya. Bu kadar harcamayın bu takımları. Evet. Abi gidip de Messi'yi niye alıyorsunuz anlamıyorum. Yani Messi'ye kadar elli tane oyuncu var ya. Sonra takımları çöp olacak. Liverpool'a bakalım arkadaşlar. Onlar kimler almış? Şöyle geldik. Daha aldığı bir oyun. Pirlo'yu almış. Peki kardeşim. Başka şöyle aldığı oyuncu da yok. Pirlo'yu niye aldın onu da anlamadım cidden. Şaşkın haldeyim. Ee, burada Manchester City galiba ligi kurmuştu o da. Evet, o da ben bot gibi duracağım diyor herhalde. Yani ne listeye adam koymuş ne bir şey yapmış. Hatta şuradan oyuncu istesek verir mi? Bir Phil Foden'e bir deneyeyim. Phil Foden şöyle yirmi sekiz, yirmi yedi buçuk milyon bir deneyelim. Belki şansımızla şan, şey tutar.
Vereceği tutar, verirse canavar olur orta sahamız için. Yine burada şöyle geliştirilen takımlarda Tottenham var, İrfan on üç. Beni şu an izliyorsa buradan selam olsun arkadaşımıza da, eğer takipçimizse, değilse de başarılar diliyoruz. Şöyle Marquinhos'u almış gördüğünüz gibi. Rakiplerimizi incelediğimizde herhalde biz bayağı iyiyiz. Şurada <laughs> ismini okumayayım hadi, Mahmut diye kardeşimiz, o da ben de geldim demişti ama al sattanı yapmalısın Mahmut. Ramos almış. Alaba, ah be, bu da yaşlı oyuncuları tercih edenlerden. Yanlış yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada yine bakalım. Evet, Everton gelmiş. Arkadaşlar yani lige geliyorsunuz, teşekkür ederim. Renk de katıyorsunuz, çok teşekkür ederim ama yani alsatlarınıza biraz genç oyunculara yönelirseniz çok sevinirim. Çünkü e, takımlarınızı kitleyeceksiniz. Kitlerseniz sizler için büyük sorun olacak. Chelsea ile baş edemezsiniz, söyleyeyim size. Yani şuna dönecek oyun eğer böyle devam ederseniz. Ben burada gördüğünüz gibi e, kadro değerinde en yükseğim. Kesinlikle görüyorsunuz zaten coinsiz başladım. Coinsiz devam edin. Bakın yüz dört, yüz iki, yüz dokuz ve De Jong'a bakın yirmi beş maçta on sekiz gol, on yedi asist. Neden? Çünkü rakipler çok zayıf olunca maalesef bu oyuncular görüyorsunuz Hakimi altı asist. Yani siz buna neden oluyorsunuz. Çünkü takımlarınızı kilitliyorsunuz arkadaşlar. Bak gelelim Altay'a. Altay'a geldik. Şimdi kadro değerine gelelim. Evet, beni Trabzon geçmiş. Trabzon takımına bakalım. Oyarzabal yüz sekiz. Şöyle bakalım, yüz dörtlük orta sahası var. yüz yedi. Benimkine bakalım arkadaşlar. yüz on Rashford. on dört gol. yirmi bir maçta yirmi iki gol Lukaku. yirmi iki maçta on altı Lautaro Martinez. Mertens'te on beş maç on iki gol. Kimmich yine yedi gol sekiz asist. De Jong burada yine asisti mükemmel. De Jong'a hatta bir kaşif atalım ya. Hadi De Jong için. De Jong bu İngiltere Ligi'nde işime yarayacak gibi duruyor. kırk yedi bence paramız da var. Şöyle atalım. De Jong'u alalım. Osso olarak geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ee, seksen beş üstü geliyor De Jong. Şöyle aldık. Buradan Hollandalı olarak seçelim. De Jong'un normal liglerdeki katkısı çok yüksek. Şöyle Hollanda'yı kaçırmayalım.
Hollanda nerede? Şurada. Hollanda'yı kaçırmayalım. Geldik burada. Hollanda, evet. Pardon, niye Hollanda yaptık ya? Şuradan İspanya'ya gideceğiz. Gördüğünüz gibi keşfetimizi yolladık. İnşallah hmm, kaşif de bize De Jong'u getirir. Arkadaşlar, De Jong'un katkısını gördüğünüz liglerimde. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Chelsea'nin ilk kariyer ligi bugün başlıyor. E, maç bitince bir tane daha çekeceğim. E, taktiklerimi göstermeyeceğim. Çünkü Şubat ayına saklıyorum onları. İnşallah beraber eğlenerek bu kariyerde de başarılar sağlayacağız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.